Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Ben Özlem Mutlu. Ya şu anda bile eğitim içerisindeyim, öyle söyleyeyim. Sürekli ve ömür boyu sürecek bir yolculuk bu. Bizler için de, bizim de bir yaşam yolculuğumuz var çünkü serüvenimiz var. Sürekli kendimizi geliştirmemiz gerekiyor bu doğrultuda. Bugün sizlerle bilinçaltı dönüşümü noktasında açıkçası konuşmak istiyorum. Bilinçaltı dönüşümü biraz daha aslında tüm hayatımızı etkisi altına alan ve en temel yapı taşı. Bilinçaltı tüm hayatımızı etkileyen, blokajlarımızı, travmalarımızı, rüyalarımızı, sağlık problemlerimizi, yaşadığımız tüm döngüleri etkileyen aslında bir kara kutu görevi görüyor. Ve biz bu doğrultuda buradaki olumsuz süreçleri olumluya çevirebilirsek hayatımızda dönüştürmüş oluyoruz. Benim için aslında bireysel olarak baktığımızda ben kişiye özel çalışma hazırlıyorum. Bireysel dönüşüm noktasında. Bunun içerisinde tabii ki bilinçaltı dönüşüm teknikleri, kuantum, NLP, Theta Healing, regresyon, meditasyonlar, olumlamalar ve daha birçoğunu içeren bir 21 günlük serüven oluyor kişi için. Bu 21 günlük süreçte öncelikle çakralarımızı dengeliyoruz. Reiki çalışmaları yapıyoruz. Daha sonrasında asıl problemin kök inancına iniyoruz. Bu kök inanç üzerinde 2 hafta boyunca çok yoğun şekilde çalışıyoruz ve oradaki bilinçaltı blokajlarımızı kaldırarak yerine yenilerini inşa ediyoruz. Ve kişi 21 günün sonunda evet rahatladım bu alanda diyebiliyor. Aynı zamanda tabii ki karma astrolog olduğum için, karma altyapımda olduğu için kişinin öncelikle karmik yapısıyla ilgili problem var mı burada? Onlara da detaylıca iniyorum. Eğer kişinin anne karnı ile ilgili başlayan süreci varsa burada regresyon çalışmalarıyla birlikte ilerliyoruz. Yine için içerisinde tabii ki kuantum, NLP her daim oluyor. Biraz daha açıkçası kişiye özel ve çok geniş yelpazeli. Eğer karmik bir altyapınız varsa tabii ki orada anne baba bağlarına, ataların bağlarına, oradaki bağları çözmeyle ilgili de çalışmalar yapıyorum. Kimisinde kuantum ağırlıklı çalışırken kimisinde NLP ağırlıklı çalışabiliyorsunuz. Kimisinde Reiki'ye çok daha fazla yönelmeniz gerekiyor. Enerjisel olarak kişinin düşük olduğunu görüyorsunuz. Ya da daha fazla işte meditasyonlar konusunda ya da olumlamalar konusunda desteklenmesi gerektiğini görüyorsunuz. Tamamen kişiye özel biricik bir çalışma açıkçası. Bunun sebebi şu, aslında aldığım tüm eğitimler beni bir noktaya getirdi. Tek seans konusunda tabii ki çok saygı duyuyorum. Fakat bilinçaltının dönüşmesinin minimum rakamsal değeri bilimsel olarak da 21 gün. Bir alışkanlığı 21 günde kazanıyoruz biz ve bunun üzerine 21 günde ilerlemiyorsa süreç ya da bir yerde tıkanıyorsa 60 gün ve 90 gün kurallarımız da var bunun dahilinde. O yüzden 21 günlük çalışmanın kendimde deneyimlediğim, kendi yolculuğumda deneyimlediğim noktasında da çok çok daha faydalı olduğunu gördüm.
Ve dedim ki evet, bu noktada 21 gün çalışmak bilinçaltını dönüştürmek adına çok çok daha faydalı ve güzel. Tamamen kişinin açıkçası bu biraz daha profesyonel kısmı kalıyor açıkçası. Zaten kişinin görüştüğünüzde, ilk görüşmeyi yaptığınızda, problemiyle ilgili bilinçaltına indiğinizde oradaki kök inancı çok rahat yakalıyorsunuz. Ve o kök inanç bize hangi çalışmaların nasıl yapılması gerektiğini artık uzmanı olduğunuz için alanı nokta atışı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz açıkçası. İçsel yolculuğunda bu yolculuğa çıkan herkes için en temel basamak her daim bilinçaltı dönüşümü olmalı. Çünkü bu bir inşaat gibi, en temelini sağlam yaparsanız üstüne bütün güzellikleri ekleyebiliyorsunuz. Spiritüellikten tutun tüm bilimsel çalışmalara kadar. O yüzden bilinçaltı dönüşümü noktasında gerçekten farkında olup bu adımı atmaları gerekiyor. Ondan sonrası çok daha keyifli olacak onlar için.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.